İki takım da erkekler haftasında haftaya bir isim yazarak başlamak istemiyorlar. Dominik'i ve güneşini sonuna kadar hissettiğimiz bir günde dokunulmazlık mücadelesine çıktılar.
Yapma ya.
Sen kumda istediğin gibi oyna, biz sana bir şey
Gerçek bu işte.
Adem'in topu düştü. Onu alırken bir de Adem düştü.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Sema'ya bir şeyler olduğunu görüyoruz. Ve arkadaşlar Sema'nın ardından bir yarışmacıya daha bir şey olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Sakatlanan sakatlanana her hafta biri sakatlanıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok diyoruz. Evet, peki bu birinci dokunulmazı hangi takım kazanacak? Hemen Survivor'ın yeni bölümün fragmanını tanıtımını sizinle paylaştık. Pazar günü yani yarın arkadaşlar yeni bölümü bizimle beraber olacak ve birinci dokunulmazlık oyunu oynanacak. Peki bu birinci dokunulmazlık oyunu hangi takım kazanacak? Hemen sizleri yorumlara bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.